Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on bir Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba Şanlıurfa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Şanlıurfa'da sekiz koşulu bir programımız bizleri bekliyor. Altılı Ganyanımız üçüncü koşuna itibaren start alacak. Herkese bol şanslar diliyorum. Tabii ki birinci koşuyla itibaren birinci dörtlü ganyanımız startı verilecek. Birinci dörtlü ganyan da çok çok iyi para verir sevgili dostlar. Bunu da atlamadan söyleyeyim. Ben değerlendireceğim. E, Tüm yarış severler herkese bol şanslar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on yedi kırk beşi gösterdiğinde dört ve yukarı Arapların bin sekiz yüz metre kuma çıkacak. on bir safkanımız yer alacak. Burada ben üç safkan e, kuponumda şans vereceğim. Birazcık sürprize yönelik e, bir yorum gerçekleştireceğim sevgili dostlar. E, bakalım inşallah şans yanımızda olur. Evet, bir nolu safkanımıza başlayalım. Sahip Anla. E, o da Apranti Erkan Tolga Yılmaz'la e, iki, üçüncü kez buluştu. Benim ilk tercihim e, bir nolu safkanımız. İkinci atım dört nolu ilk gelin diyeceğiz. Yaptığı son koşusunda çok başarılıydı. Şimdi uzana çıkacak. Ben daha da etkili koşacağını düşünüyorum. Son e, yaptığı koşusu bin dört yüz e, şartlı ikide iyi bir koşu çıkartmıştı. İlk gelinde kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Ve de sekiz nolu safkanımız Mehmet Emin Doğan'la şanslı olduğu bir koşuya çıkacağını düşünüyorum. bir dört sekiz birinci dörtlü ganyan için önereceğim üç safkan. Evet, ikinci koşumuza devam edelim. Handikap on dört bir koşu. Dişiler mahsus üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kuma çıkacak. on bir safkanımız yer alıyor. yedi plase ve birinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, çıktı iki koşusunda çok başarılı koşular çıkartan Şanlıurfa'da üst üste e, şartlı ikiyi kazandı. Son koşusunda Mayden'e ilk koşusunda zaten veda etmişti. Ee, yine koşunun en şanslı ismi olarak görünüyor. Tabii ki benim ilk tercihim. İkinci atım iki nolu safkanımız, o da yaptığı üst üste başarılı koşularına bir yenisini daha ekleyecektir. Buraya yıkarsa bir tane çok çok bomba bir isim önereceğim. Onu da ben yarın, çünkü birinci dörtlü ganyan için e, ben sekiz nolu safkanımızda e, Muhammed Baran Çakmak'la çok çok dikkat diyeceğim. Ters bir yarış gelebilir. Papa Klem temsilcisi bu aralar e, yani üst üste yaptığı dokuzuncuların ardından bir üçüncülük hanesine yazdırdı. E, özlediği birinciyle yarın bir bomba isim olarak değerlendireceğim. Bir çok çok önde. E, yedi plase için ben banko değerlendireceğim, bunu dile getireyim. Ama birinci dörtlü ganyan için, birinci üçlü ganyan için bir, iki, sekiz benim bu koşudaki tercihim. Evet, üçüncü koşumuzda altılı ganyanımızın startı ve handikap on altı bir mücadele dört ve yukarı İngilizler iki bin metre kuma çıkıyor. on bir safkanımız yer alacak. Evet, burada da bir nolu Emin amca. Ee, ben ağır kilosuna rağmen buranın en şanslı ismi olduğunu düşünüyorum. İlk tercihim ikinci atım üç nolu safkanımız olacak. Sonradan beş nolu safkanımız E, sekiz mutlaka değerlendireceğiz. dokuz, on bir nolu safkanlarda bu koşuda şanslı olacağını düşünüyorum. Evet, bir, üç, beş, sekiz, dokuz ve on bir şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Birinci altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, dördüncü koşumuza devam ediyoruz. Beşli ganyanımız burada start alıyor. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı bir maiden dişiler ama dört yaş Araplar bin üç yüz metre kuma çıkacak. on dört safkanımız yer alıyor. Evet, ilk startından sonra bir yüz yetmiş sekiz günlük bir araya girdi. İstanbul'da zaten yarış hayatına başladı. İlk defa bu piste geliyor. Yani hem ara hem de değişen e, pist koşulları. E, gerçi Kayızberk orijini koşunun şanslı ismi olacaktır ama e, burada ben e, tabii ki on bir ilk tercihimiz olacak. İkinci atım benim iki nolu safkanımız yaptı. Son dokuzuncu Adana'da ben kesinlikle ölçü almadığım bir koşu. Şimdi sevdiği piste geri dönen on iki nolu safkanımızı ihmal etmeyeceğim. yedi nolu Mavi'nin yeğeni mutlaka değerlendireceğim. Ve de bir nolu safkanımız, o da Aprantar Yusuf Cengiz'le e, ilk defa buluştu. Yaptığı son Şanlıurfa pistinde bin dört yüzü iyi bir koşu çıkartmıştı. on iki, on bir, e, pardon on bir, on iki, yedi ve bir benim bu koşudaki sıralamam. Evet. Beşinci koşumuza geçelim. Şartlı dört bir mücadele. beş ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum on iki safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımıza burada start alacak. Evet, ben burada dokuz nolu Uçan Dilber'le başlayacağım. Yaptığı üst üste başarılı koşuların ardından bir gerisini daha ekleyecektir. Özledi birinciliğe bir iki adım daha yakın görüyorum. dokuz ilk tercihim, ikinci atım üç nolu Hilvanlım olacak. Sonradan on bir nolu Yıldız'a Bakan mutlaka değerlendireceğim. Ve de beş nolu Kelemer diyeceğim. İsa Akyavuz'da şanslı olacağı bir koşuda boy göstereceğini düşünüyorum. dokuz, üç, on bir ve beş benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, altıncı koşu şartlı üç bir koşu. dört yaş Araplar bin sekiz yüz metre kuma çıkıyor. on dört safkanımız yer alacak. iki nolu Albayan ve üç nolu Alda Gör ekili olarak piste çıkacaklar. Evet, benim burada yarın banko ismim, banko adayım. O da beş nolu Dede Yalaz olacak. elli bir kilo ile start alıyor İsa Yıldırım'la yaptığı son ikinciliği kısa mesafede biliyorsunuz boy gösterdi bir ikincilik. Ondan önce bin yedi yüzü kazandı. Arka arkaya kazanma başarısı gösterdi. Şimdi mesafe uzadı. Dede Yalaz'a çok çok yarayacaktır. Yarın için benim banko ismimdir. Banko olarak değerlendireceğim. İkili için e, yine sürpriz konumda çıkacağını düşündüğüm on nolu safkanımız İsa Akyoz'da ve bir nolu Akan, Akanıl diyeceğiz. E, Ak Anıl diyeceğiz. Mehmet Emin Doğan'la. Evet, beş bankom arkası onla bir ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum.
Evet, yedinci koşumuza devam edelim. Bir maiden dört yaş Araplar bin üç yüz metre kuma çıkıyor. on üç safkanımız yer alacak. Evet, koşuya e, ilk tercihimiz burada Menderes Avşar'la üçüncü kez buluşan üç nolu e, Raven diyeceğim ben. İlk tercihim ikinci atım bir nolu safkanın Umut Demir'le, sonradan sekiz, yedi ve üç şeklinde oluşan sürpriz konumunda çıkacağını düşündüğüm yedi ile sekizde atlamayacağım ve de üç nolu Doktor Zeliş diyerek burada beş safkana yöneldik. üç pardon on üç, bir, sekiz, yedi ve üç şeklinde oluştu. Evet, sekizinci koşumuz altılı ganyanımızın son ayağı şartlı iki bir koşu. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kuma çıkıyor. on beş safkanımız yer alıyor. üç nolu Dumrullu, on beş nolu Eğilmiri Ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, benim burada aslında alternatif bir banko grubu da iyi yakalamış. İsa Akgöz'ü kuponu alacak arkadaşlar. iki nolu Demir Nihat burada koşun en şanslı ismi olarak görüyorum. Alternatif bir banko ismimizdir. Ama üç nolu Dumrul Ekürler, beş ve sekiz nolu safkanları da ben büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için kesinlikle ihmal edilmeyecek gibi görüyorum. Ben değerlendireceğim. Ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar ikinci bankoyu burada değerlendirebilir. Alternatif bankolar iki nolu Demir Nihat, sonradan üç, beş, sekiz benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, Şanlıurfa programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Hoşça kalın sevgili dostlar.